Merhaba arkadaşlar, BB Archstudio'dan İç Mimar Emir Batın Bayraktar ben. Bugünkü dersimizin konusu geçen dersin devamı olacak aslında. Geçen ders işlediğimiz Edit Vertices'ın altında bulunan işte Remove olsun, Break olsun, Extrude olsun, Chamfer olsun, Connect olsun, bu komutlara bakacağız. Hemen başlayalım, bir box çizelim sahnemize. Edit Face modumuzun açık olduğundan emin olalım ki çizgilerimizi görelim rahatça. Bunun üstüne de bir Edit Poly atalım. 1'e bastığımızda Edit Vertices seçeneğimiz açılıyor burada. Burada bazı komutlarımız var. İşte işlemediklerimiz. Remove olsun, Break olsun, Extrude olsun, Chamfer olsun, Connect olsun. Bugün bunlara bakacağız. Break ile başlayalım, kırmak işlemiyle. Zaten bunu geçen derste vertleri anlatırken biraz bahsetmiştik. Tıkladığımız zaman birleşen noktaları birbirinden ayırıyordu. Mesela burada birkaç tane noktam var. 3 noktam var. Neden? 3 tane köşeden gelip birleşiyorlar. Bu sayede kırmama olanak sağlıyor. İşte diyelim ki bir obje yaptık. Bir objenin dışarısından çıktı. Ben onu kırıp çıkarmak istiyorum. Bu komuta başvurarak rahat bir şekilde bunu yapabiliyoruz. Sonra tekrar bunları target weld'le weldleyerek eski haline getirip tek bir noktaymış gibi davranmasına olanak sağlayabiliriz. Ardından remove komutunu bahsedelim. Onun için de bir box çizelim. Buna yine bir editable poly atalım. Tabii ben bunun ortasına bir tane segment ekliyorum. Bir de burada diyorum ki burada bir tane daha noktam oluşsun. Ne işe yaradığını görelim. Şimdi eğer ben bunu silmek istersem direkt delete tuşuna bastığımda fark ettiyseniz bu vertex'in bağlandığı edge'leri de silip buradaki yüzeyi komple siliyor. Yani şu şekilde görebilirsiniz. Delete'ye basıyorum. Ama eğer ben gelip remove tuşuna basarsam bunun bağlı olduğu yüzeyde giden noktaları siliyor. Yani aslında sadece o noktamı siliyor benim. Ve bu sayede o yüzey kaybını yaşamak istemiyorum, yaşamamış oluyorum. Bu ne gibi durumlarda kullanıyoruz? Mesela çok fazla poligonlu bir obje yaptık. İşte yüzeyleri çok fazla var. Bunu azaltmak istiyorum. Mesela eski halini alalım. Mesela şu an 16 tane 7'ye bastığımda bu ekrandaki gördüğüm şeyi görebilirsiniz. 7 kısa yol tuşu. Kaç tane vertex'im, kaç tane yüzeyim olduğunu söylüyor bana. İşte geldim mesela bunu sildiğimde bakın fark edeceksiniz ki buradan 4 yüzey var. 3 yüzeye düşmesi, tek yüzeye düşecek burası. O yüzden tahmin olarak 13'e falan gelecek. Yani daha çok böyle optimize etmemize olanak sağlıyor. Bu ne gibi durumlarda işimize yarayacak? Diyelim ki render alırken optimize olmuş bir objeyi koyup renderladığımızda o 3-5 saniyenin bile bize çok büyük katkısı olacak animasyon yapıyorsak, misal veriyorum. Gereksiz noktaları siliyoruz. Tabi buraya gelip bunu remove tuşuna sürekli basarak kullanmayacağız.
Vertex modundayken direkt silme tuşu, geri alma tuşu, backspace tuşuna bastığımızda direkt siler. Ama fark ettiyseniz böyle mesela burada neydi? Bu edge'i buna bağlıyor, bu edge'i buna bağlıyor. Bunlar da birbirine bağlıyor. Bir de alttan gelen bir şey var. Eğer ben bunu gelip silersem burada artık buradan buraya tutacak bir edge'im olmadığı için, yani bunlar birbiriyle bağlantılı olmadığı için burada bir bozulma meydana geliyor. İşte bunun önüne nasıl geçebilirim? İki noktayı seçerim. Direkt kendi kullandığımız bir connect komutu var. Connect'e tıklarım ve bu yüzeyleri birleştiririm. Bu noktaları birleştirir ve o kırılmanın önüne geçerim. Hem bu sayede bir connect'e de bahsetmiş olduk. Break'ten bahsettik. Kırıyor. Remove işte yüzeylerdeki fazla gereksiz olan noktaları silmeme olanak sağlıyor. Kullanmadığımlarımı. Şimdi Extrude'la Chamfer üzerinden bir örnek verelim. Mesela Chamfer'dan başlayalım. Bir plane çizelim. Yani aklıma gelen bir kullanım alanından bahsedeceğim. Çünkü ne işe yaradığını bahsetmem gerekiyor. Mesela geldik, böyle bir plane oluşturduk. Yani bunu ne gibi kullanabiliriz? Geldim mesela bir modundayım. Bunları birbirine bağlıyorum. Seçiyorum yani şuradan çapraz bir şekilde ortadakilerini. Connect'e tıklıyorum. Bunları bağladım. Ardından buradan da bağlıyorum. Tüm noktaları seçiyorum. Sanki buradaki yüzeye bağlanacakmış gibi. Sonra ne oldu artık? Bu orta nokta tüm şeylerle birleşik oldu. Değil mi? Ben gelip diyelim ki bunun içerisinden bir delik oluşturmak istiyorum. Öyle bir şey modelliyorum. İşte düğme koyacağım buraya. Onun için burayı koparmak istiyorum. Burada bir delik oluşturmak istiyorum. O zaman Chamfer'a başvurabilirim rahat bir şekilde. Chamfer'a tıklarım. Settings özelliğine tıkladım. Burada bir sürü parametremiz var. Ardından buradan bir chamfer değerine girelim. Ne kadar büyüklükte olsun. Mesela diyelim 10 santim olsun. Fark etseniz böyle yıldızlı yıldızlı. O da buradaki kırılma açısından dolayı, yani derinliğinden dolayı. Bunu en dışa doğru veririm ki istediğim yüzeyler olsun. Segment sayısını birden sıfıra düşürürüm. Neden? Çünkü ben içeride böyle bir geometrik şekil elde edip bunu ben çıkarmak istiyorum. Eğer gelip bunu oluşturduktan sonra tikledik. Gelip buradan poligon yüzeyini silebilirsiniz. Veya yine Chamfer'ın bize sunduğu bir özellik var. Vertex modundayken tıkladım. Chamfer'ın bana sunduğu bir özellik var. Bunu yine sıfıra aldım. Buraya tıklarsam eğer bu yaptığı yüzeyi silmeme olanak sağlıyor. Bakın bu sayede sildi gibi düşünebilirsiniz. Ve tüm noktalarımın da köşelerinin bağlı olduğuna emin olmam lazım. Ardından border moduna geçerim. Örnek veriyorum şu an sadece. CTRL A derim. Tüm açık yüzeyleri seçerim. Biraz aşağı indiririm. Ardından bunun üstüne bir turbo smooth atarım. Şöyle 2 yapalım hatta bunu. Edges Face modunu da kapatalım. Bakın o istediğim o delikli yüzeyi yakalamış oldum. Yani chamfer'ı böyle daha böyle spesifik alanlarda kullanacağız.
Veya işte böyle bir şey çıkarmak istiyoruz, bir şey eklemek istiyoruz, köşesini yamultmak istiyoruz. Yine o chamfer mantığındayız. Ama bu sefer noktalarla bunu işliyoruz. Yani şu an böyle aklıma gelen en basit örnek buydu. O yüzden bundan aktardım. Ama modellemede başvurduğumuz çok noktası oluyor. Yani şimdi mesela Extrude'da bir örnek yapalım. Diyelim ki bir yatak başlığı modelliyoruz. Yatak başlığının da içe doğru girinen düğmeleri var. Yani girintileri var. Düğme yerleri var. Onları yapacağız diyelim. Box'a tıkladık. Editable Poly'e geldik. Hatta şunu box'a dönüştürmeden önce buradan biraz segment ekleyelim. F4'ümüzün açık olduğuna emin olalım. Normalde bu yaptığım yanlış bir işlemdi biliyorsunuz Editable Poly. Ama Editable Poly'de daha bir işlem gerçekleştirmediğim için buradan gelip segment sayısıyla oynayabilirim. O yüzden bir sorun yaratmaz benim için. Diyelim ki şöyle yaptık. Sonra Editable Poly'e geldim. Bu noktaları seçtim. Bu sefer de işlemediğimiz olan Extrude'u işliyoruz. Yine Settings'e tıkladım. Burada fark ettiyseniz bir yükseklik değeri, bir de width değeri, yani genişlik değeri ne kadar bir yapacağım. Diyelim ki böyle 5 santim bir kalınlık ve şey verelim. Dışa doğru taşma verelim. Bir de aşağı doğru, içeri doğru kırılsın ki ben buna o etkiyi yaratabileyim. İşte o yatak başlığındaki düğümleri. Ardından bunu bu şekilde yaptık. Üstüne yine turbo smooth attık. Diyelim ki 2 yaptık. Bakın birazcık o yatak başlığı olur. İşte sallıyorum bir koltuk olur. Onun arkasında o delikli yüzeyi görmek isteriz. Onu yaparken kullanabildiğimiz bir yer bu. Sonra geldik tekrar Editable Poly'e. Şu yüzeyleri seçelim. Biraz daha bunu hatta içeri doğru gömeyim ki o derinlik daha çok belli olsun. Ondan sonra hatta şu yanlarda da şunlara şey ekliyorum. Yeni edge'ler ekliyorum ki o kırılmayı çok köşeli yapmasın. Örnek gösteriyorum şu an. Mesela işte bu koltuğun minderi olabilir, işte yatak başlığı olabilir, işte herhangi bir minder olabilir gibi düşünebiliriz. Buradaki o derinlikleri vermemizi kolaylık sağlıyor. Bir örnek olarak gösterebilirim. Farklı yapım yöntemleri de vardır. Veya daha da işin detayına girmek istiyorsak işte ilerleyen derslerde edge'e geçeceğiz. İşte bu edge'i seçerim, bu edge'i seçerim, bunu seçerim, bunu seçerim. Sonra gelirim buradan chamfer veririm. İşte derim böyle birazcık daralsın. İşte iki segment olsun. Birazcık şöyle de daraltalım. Tamam. Bunu yaparım. Sonra da bakın işte o buralara doğru çıktığını da görebiliyorum artık. Yani bunun bir sürü yöntemi var. Bunları nasıl diyeyim farklı tutorialler yaparak, modelleme yaparak zaten ilerleyen derslerde nasıl tam nihai amaca nasıl ulaşacağımızı göstereceğim. Şu an teorikte biraz kalıyoruz. Neyin ne olduğunun mantığını anlamaya çalışıyoruz. Yani aa evet chamfer vardı diyebilecek duruma gelmeye çalışıyoruz. Yani kısacası Editable Poly'de Vertex alt obje modunda baktıklarımız Remove'u öğrendik, Break'i öğrendik, Extrude'u öğrendik, Chamfer öğrendik, Connect'i öğrendik. Connect iki nokta arasında bağlantı yapmamı sağlıyordu.
Break direkt kırmamı sağlıyordu noktaları. Remove yüzeyde istemediğim gereksiz vertexleri yüzeyimi silmeden, yani şuradaki yüzeyin bağlantı noktaları silmeden yok etmeme olanak sağlıyor ve sahnemi optimize etmeme sağlıyordu. Chamfer yumuşatmama, köşelerime veya işte dediğim gibi bir obje çıkarmaya çalışıyorsak, delik oluşturmaya çalışıyorsak çok işimize yarıyordu. Extrude da Vertex alt obje modundayken bir derinlik verip işte orada bir içeri doğru çıkma. Yani bu içeri doğru derken sadece içeri değil, istersen ben bunu dışarı doğru da yapabilirim. Yani bu şekilde. Bunlara olanak sağlıyordu. Yani aktarabileceklerim bu kadar. Zaten ilerleyen derslerde modelleme yaptıkça bu komutlara başvurduğumuz yerleri de göreceksiniz. Umarım beni anlamışsınızdır. Saygılar ve